Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra YouTube çekimlerine devam ediyorum. Ve ilk videomu da ekmek videosu olarak belirledim. Pencereden baktım, fırın hemen karşıda olduğu için komşunun bir tanesi ekmek fırınını güzelce yakmış. Dedim hemen çekmeliyim. Birazdan fırın tamamen yanıp köz olunca, üstündeki isini silince komşular ekmeklerini getirirler. Bu mahalle fırını arkadaşlar. Mahalle fırını olduğu için de köydeki herkes ekmek yapmadığı, yapmak istediği zaman kullanıyorlar. Böyle şu an muhteşem sesler eşliğinde bu fırını izlemek ve çekmek bana ayrı bir keyif veriyor. Size de eminim öyledir ve eskileri hatırlatan bir havası olduğu için de hepimiz o ekmek kokusunu, annelerimizin pişirdiği ekmek kokusunu hatırlıyoruz diye düşünüyorum. Böyle herkes arada sırada kendi ekmeğini yapıyor. Hani satın almak yerine dondurucuya atıyorlar ve uzun zaman kullanıyorlar. Ekşi mayalı ekmeğin özelliği de zaten uzun zaman tazeliğini muhafaza etmesi arkadaşlar. O yüzden de köydeki komşular eski usul yöntemleri taş fırında ekmek yapmaya devam ediyorlar. Böyle ibi sesleri geliyor uzaklardan. Köy kış günü olması dolayısıyla şu an buz gibi arkadaşlar. Hatta dedim akşam kar yağar ama yağmamış. Sesimdeki kalınlıktan dolayı da <laughs> özür diliyorum. Kulağınızı tırmaya, tırmalayabilir. Bu şekilde köy sakin, insanlar evlerinde. Ben de birazdan sobayı yakacağım arkadaşlar. Bugün böyle bir vlog çekelim istedim. Umarım beğenirsiniz. Devamını isterseniz de yorumlara lütfen yazınız. Köy havasını sevenler, eskiyi özleyenler. Mutlu. Oo, kuşlara bak ne güzel. Güvercinler. Ben köyümü özlüyorum diyenler yorumlarda belirtsin ki o da beni yüreklendirsin. Daha çok çekim yapma yönünde. Güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Birazdan burası hareketlenecek. Şöyle çıtırtıları da çekelim ki siz de oturduğunuz yerde bu sıcaklığı hissedin. Alevlerin dansını, ateşin çıtırtısını. Muhteşem bir sanat eseri gibi değil mi arkadaşlar? Yaklaşık on sekiz on dokuz ekmek alıyor bu taş fırın. Altındaki tuğlalar fırın tuğlası arkadaşlar. Bazıları beton mu çimento mu diye soruyor da özel fırın tuğlası ile yapılıyor. Bacası yok fakat buradaki bütün neredeyse kuşları kaçırmayalım. Fırınlar bacasız. Bu şekilde ağzından dumanını veriyor. Ama hiçbir sıkıntı olmuyor arkadaşlar.
Yaklaşık şimdi birazdan e, fırını köz olunca silecekler. Közünü önüne çekecekler. Sülüngü derler. Onunla içini temizleyecekler. Ekmeği fırına verip yaklaşık bir saat, bir saat on beş dakika pişmesini bekliyorlar. Yani aslında köy fırın ekmeği yapmak bana göre zahmetli. Eğer sayısı da azsa. Yani bir gün sabahtan akşama kadar uğraşmış oluyorsunuz. Kışlık odunlarımızı hazırladık. Kış eski kışlara nazaran daha hafif geçiyor. Eskiden bu aylarda, yani Aralık, Ocak gibi diz boyu kar olurdu. Çocukluğumda hatırlıyorum, kardan adam yapardık yani. Şu an o manzarayı görmek biraz mümkün değil. Evet, fırın yana dursun. Ben de evde sobayı yaka durayım ve komşular gelsinler. Karabaş, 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 bugün gitmedin mi? İnekleri götürmedin mi oğlum? Yakışıklı. Heh? Oy senin kuyruğunu yesinler. Bugün gitmemişsin sen sığıra. Ha? Kazları da göstereyim. Öteki kıskanç Karabaş'ı da göstereyim. Kazlar. Kazlar. Gel. <laughs> Of, bütün sesler birbirine karıştı. Aman Allah'ım. Bütün sesler birbirine. <laughs> Ne oldu mini renge? <laughs> Gel gel gel. Tommy gel. Gel Tommy. <laughs> Mini renge ibilere kızıyor arkadaşlar. Gel gel, gitme gel. Gitmeyin, size kızar ya mini renge. Niye ibileri korkutuyorsunuz ya? Ha? İbileri korkutma.
Ne oldu diyorsun?
Evet, ekmekçiler geldi. Az önce fırını yanarken çekmiştim.
Buyur kameraman, buyur kameramanım.
<laughs> Kimse yoktu. Şimdi herkes burada. Sanki sanarız ki koca köye ekmek yapıyoruz, değil mi Hatice yenge?
Ya Evet.
<laughs>
Bu Hatice'ye yapılıyor ekmek.
Hadi. Spikerle siz konuşmaya başlayın.
Ha.
Aynı konuşsun gayrı.
E konuştu Aynur abla.
E, e bu da Hatice gelin ekmek yapılıyor.
Ha.
Zuhal gelin, Nermin gelin.
Geçen sana yapıldı.
Tostan gelin tabii.
Tosya'dan gelmiş de bugün.
E,
Hacer geline siliyor fırını şimdi.
Eren.
sen silemiyorsun ama anca orada.
Siliyorsun.
Tarafını
Ha?
He, çene kim yapacak o zaman ben o fırını silince?
tarafını.
<laughs> E, iyi bakalım.
Ya bunları o zaman çene çalacaksın. Getir Hatice. Aman. E, Hacer gelin getir.
Niye, ne oldu? Yandı mı?
Sen, sen hemen Aynur abla.
<laughs>
Ya. Gel. Getir getir.
O ünlü. Al.
E şey onu da getir.
O nerede kız aynı gerçek?
Az koy az. Çok koyarsan şey olur.
Ha, onu Kaç oldu? Saçımı çıkardı.
Onu da getir. Bakalım. He, fırınla aman arabaya kedi girerse.
Niye? Ha, ekmekli arabada le.
He?
Ekmekli arabada.
Tamam mı?
Ha. Ha, çok yakmışız.
Niye? Hava bozuk gibi yani.
Bek yandıydı.
Soğukta dükkan olursa onu dedik yani.
Ben baktım geldim de.
E, ipi de yanmadı ya.
Ya onu diyorum.
Bir haftada yanmıyor fırın.
Silmiş mi üstünü?
Onun için Fırının diplerine yayacaksınız odunu, diplerine.
Ben yaydım.
Yaymış aynı.
Diplerine yaymayınca Ben yaydım.
Yaymışydın le, ben baktım.
Sen etçük yaymışsın.
Ha.
Kim yaydıydı?
E, şu Nermin.
Sesi çıkmayanlar arkaya gitmiş.
He.
<laughs>
Çeneniz çıksın şöyle birazcık.
Hiç.
Güzel.
Huu.
Kavur, su, su, aynı su.
Tamam.
Ağız ama.
Getir getir. Hacer getir.
Ha kavur.
Getir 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 getir.
Hadi git hadi.
Ne yapayım?
Hacer getir, Hacer getir.
Ne demek çıkartmaz ya?
Ya kız bu. Doldu mu odunu?
İşte hiç yanmadı ya onun için yani yolda.
Ya.
Tavanı da kaçman ama
Aa.
Yok kızım baksana.
ortasını.
Yanı yanı.
Ha, yanı mı?
Hadi hadi hadi.
Ha, kapkara olmuş.
Musa.
Çok yakmışsınız. Çok. O arabadaki odunu hep vurdu mu?
Ya.
Artımışlardı şurada ama.
Yo bir tane var.
Yok yok motorla gitti. Gitti mi geri?
Evet, videoyu özleyenler izler YouTube'da.
Kız işte böyle. Ya izlesinler, oturup durmayı gelsinler köylere.
Artık Instagram'a koymayacağım. Bunu YouTube'a koyacağım.
Ekmek canları istiyor. Gelin de yapın.
Azengeni. He?
Ekmek canları istiyor oturanların. Gel, he, gelsinler de yapsın da bakayım.
Kolay değil değil mi? Bugün sabah akşama kadar sürüyor.
He, oturuyorlar.
Az annem diyordu zaten ateşe çeker atar diyor.
Çengeye baksana çengeye makineli tüfek.
E, ne de?
Az annem çeker diyordu atar diyordu ateşe diyordu.
Ya.
Azenge ya bir numaralı şey.
Şimdi
Artık göremiyorum.
Takipçi.
Ama kolum kalkmıyor diyor.
He, şey,
Elimle, elimle kalkıyorum diyor.
iki yönü vardır. Ya o yanı ya bu yanıdır.
Bak daha şurada.
O bana öyle
Bak bak bak.
Aa.
diyordu.
<laughs> Buradan Azenge'ye selamlar olsun.
Hasan'a iki yolu vardır diyordu. He, selamlar Azize Hanım.
Heh.
Ben sana öyle dedim işte.
<laughs>
<laughs>
O bana geçen öyle dedi.
Hatice yenge sen mi yoğurdun?
Has.
Kim yoğurdu?
Ben yoğurdum ben.
Ha.
Güzel demir diyordu elma.
Kız iyice <clears throat> şey yapmayı bir.
Gel Aynur abla.
Yalay bir. Aman yumur bir.
Vay.
Ben çok yumur biliyorum.
Yo, etini yoğurmadım. Ekmek evden gider dedi Süleyman dedim rahmetli. Ya, belki yedirdi, fırına dedi.
Oho.
Daha kavuruyoruz.
Yanıyor mu?
Ha. Ha çok.
Biz daha işte aynı fırında. <clears throat> Seslerimiz iyi çıkmıyor, onun için konuşmak istemiyorum.
Konuşun konuşun.
Sesim iyi çıkmıyor.
Sizi dinliyorlar. Gayet iyi sesiniz.
Bir daha böyle yapma.
Şu ekibi de çekeyim mi?
çek çek.
Şöyle arkasını dinlese.
<laughs>
Şöyle döndürürse ben olsam döndürürüm.
Hı. Nermin abla kaçıyor.
Dön dön.
He.
Niye kaçıyorsun Nermin abla? Arkama geldi. Baksana yoğurdu göster bari.
Ha tamam.
Get hep soruyorlar. Dur dur dur. Aynur abla videonun. Aynur.
Kız şunları alan.
Ay yavrum. Şu tenekeye koymuş gibi.
Evet, Aynur abla çekimimi sabote etti
Hangi daha nerede var senin?
İşte ıslandı.
arkadaşlar.
Şu önünü genişlettirelim biraz be.
Kesmek zorunda kaldım.
Burayı niye böyle yaptı ben bilmiyorum bu ya.
Devam ediyorum şimdi. Fırını çok yakmışlar.
Sonradan şey yaptık orayı.
Önünü,
Burayı sonra yapmıyor şöyle biraz geniş olmamış.
O yüzden biraz daha fazla silinecek.
önünü genişlettirelim önünü.
Sülüngüyle.
Islak kız o da. Oğlum dingil gibi etmiş. Dingil gibi.
Hı, dingil gibi olmuş.
Dingil gibi o.
Hadi tamam.
Önünü sonradan yaptılar ya.
Hadi
Şu ortaya tutuvereyim. Bir de tavı gider.
sonradan yapıldı da şöyle güzel olmamış yani.
E tava gider diyoruz ha.
Tavını kaçırmayın.
Tavanı kaçman getir getir. Ekmekleri getirsin.
<laughs>
Hüseyin getir.
At bakayım.
At Hatice gelin iki un daha. Bakayım.
Atarım falan. Yani yanmadı.
Atın atın.
Hemen bak bakalım.
Dur şöyle bir gel.
Bir daha dolay, az bir şey daha dolay ortaya.
Daha olabilir.
İki daha dolayım şöyle. Çırpma.
Benim sen sonra ben de şunu atayım atayım.
Nasıl dolasın Aynur abla?
Şöyle iki daha açık daha donlu.
Etçukta mı? <laughs>
Ne geliyor bir araba geliyor. Bir şeyci geliyor yine.
Hangi burada?
Gözün de pırtıcı da Aynur abla.
Burada.
Elin işte gözün pırtıcı da.
Fırtıcı değil o. Ah.
Elma.
Selman değil. Ah o değil.
Hemen bizim köye gelmiyor, depoya geliyor.
O minibüsüne geliyor gelirse. Bu başka bir şey.
Şu ekmek de büyük, onu getir oğlum, buradan oranı getir.
Kaç ekmeğiniz var?
Ekmek de güzel kabarmış.
On üç.
On üç. İyi.
Ha, on üçü rahat alır.
Ekmeği aldırıyorum ben size.
Et çok yoğun musunuz?
Tepside ekmeği
Şöyle de şöyle şey yaptık.
He?
Bunu nereye koyacaksın?
Şöyle de ekmek yaptık.
Kaç. Kedi geliyor kedi.
Geri koy, geri koy.
He? He?
Geri, geri, geri koy oğlum. Ben yerini alamıyorum hemen şöyle.
Al. İyi.
Aynı şey at bakayım bir daha şuraya bir kur. Kur kur on.
Kul atayım. Kul attım.
Onu.
Ha, atın atın hayli. O, onun silin de. Yeter.
Ekmek de güzel güzel kabarmış.
Sen haber spikerinden olsan hiç olmazsa.
E, ona can.
Haber spikeri.
İyi.
<laughs>
Onu bilmeyin ki ne dedi? O ne bilmedi?
Bunlar hep böyle Hatice abla alıştırmış konuşsun ya.
<laughs>
Ya bunda bayılıyorlar konuşmaya
He, ben. Git.
Çene,
zaten.
Siz beceremiyorsun daha
çeneleri açıldılar.
Bunda bayılıyorlar
ya.
Aç.
konuşmaya.
Ben becer, ya benim sesim.
Açılmış.
Bayılıyoruz, bayılıyoruz.
Hep. Benim beceremem daha. Ben sesimi yetişiyorum.
İşte böyle diyorsunuz. Diyorum ki şunu bu tarafa koymayın.
Ne
Ha, ne olmuş?
Bu evin her tarafı
oldu yine?
Kararmış mı?
is içinde gibi.
Hmm, evet.
Bir şey olmaz Hacer zaten elden ki.
İs oraya gidiyor ya.
Ne? Un
Şuna başıma.
Hacer zaten elden ki.
şeyden getir. Ha elin ile. Şuna bir de undan şeyden bakın.
Neyse un koyun.
Onun e, koyun şöyle.
Siz belki ununu bir kere.
E, kınadan korkmaz seninki.
Canlı yayın mı Hatice abla?
Hadi çabuk ol biraz.
Hı hı.
Hı.
Bismillahirrahmanirrahim.
YouTube için çekiyorum şu an.
İyice soysun Allah'ım sen nerede? Her adresini var.
Instagram'a da canım.
Hı, ama yatay
Biraz amca
Hı, başladı
video ya işte.
koyuyor, koyuyor.
Instagram'a yatay.
halam, halam başladı.
Olmuyor.
Bir de yaşıyor sıkıştırıyor.
Hala elinde mi?
Bu halamın yerini tuttu kız bu.
Bu geçti halan geçti.
Niye kız? Sen sakın bir şey var.
Çok şükür, çok şükür.
Bu halan geçti. Çavuşun uzunu geçti bu.
Kınalı eller, kınalı eller.
Ne alalım kız? Halamız ne alalım bekliyordu.
E, un koysanıza. Yapışır şimdi ekmek.
Halamın her şeyi iyiydi, bize çingesi vardı işte.
Çıkar şu insanı göstersene be.
Ha.
Ben.
Başta şey, her şey iyiydi.
Bir de yaşlaştırmıyor.
Ben. Benim. Çekesiz.
Araba dursun burada zaten.
Eyvah, bu ne
Çayla ekmek yemeye yapamam sıcak canım.
Buyurun.
Ya neyden Zuhal gelir? Mangıda.
Mehmet geldi.
<laughs> Geldi mi?
Mehmet geldi işte. Geldi. Mehmet. Benim de.
Ha, Tuğba gitti mi var?
Tuğba yok, Tuğba hasta.
Kaçık mantara gidelim mi?
Nereye?
Mehmet'in mantar.
Mehmet, Mehmet'i götür, Mehmet yere bir sürüsü.
Mehmet'le mantara gidelim.
Mehmet mantarı gidiyordu.
Öbürü mü öyle?
Mantara geldi ama bulabilirim bilmiyorum.
E, herhalde yani.
İşte bunlar biliyorlar Hatice'nin götürsünler.
Hasan abi biliyor.
Sen? Sen de biliyorsun.
Ben onunla gidiyorum şu kıra.
İşte götür neresi mantar yeri Mehmet'i. Pek seviyor Mehmet mantarı.
Oo, buldu bizi baksa.
He?
Oo, buldu bizi diyor.
Hani Tuğba yok mu?
Tuğba yok.
Yenge bir attan.
Mehmet hoş geldin. Sağ ol.
Pes.
Kız şey miydi? Öyle. Pes! Allah ilahimizi devur.
<laughs> Kızma kedilere.
Anne sen pasta burada veriyor musun?
Evet birinci de yok.
Kaç yedin?
Bir, beş.
Bak tüylerimize bak, bunlar gelinim gitti.
Ha, gelin becerikli.
Zuhal bana da gitsene.
Ne yemiş bunlar abi?
Zuhal.
Duymuyor ki. Gitti.
Hiç beni duyuyor mu Zuhal?
Gitti gitti arkada.
Ben olduğunu biliyordum zaten ki.
Biliyor musun?
Bilmem mi kız ben? Öylesine biliyordum.
Hmm.
Hadi son ekmek.
Şunu da aynı yenge sonra yürü.
Hmm, şunu aynı var.
Evdeki ekmeğimizi. Şu ne? Yok.
Yok yok bitti bitti koy şuraya.
Bitti. Şunu sıyırın bir.
Yok Allah yani iki konuş.
Yenge.
Ha, beş taneydi zaten.
Benim bu.
Evdekine gideyim şunu da evdekine. Şunu dokmuyorum
Hı?
Şu benim.
evdekine.
Hı, evet benim.
Bu da senin. O da senin.
Bir beş daha alın. Şu adam da vardı gelince biber.
Kim?
Al bunu birden.
Evet.
Nişan yapmalı.
Benim de bunlardan var mı senin?
Ha, onlardan öbürkülere.
Hadi şunu yıkayalım kız. Şey.
Su var
Var mı?
He, o da Nermin'in oradan koy.
mı? Bizim evin orada yıkamam.
Radyo şu yan kondu yani bu yan isleniyor diyor. Yoğurdu çok bulunca.
He?
Evet, ekmeklerimiz çıkıyor.
Torba yolu güzel yapın, parlak yap.
He, torba yoğurdu.
Ne diyorsun?
Pişti.
Süzme yoğurdu gidiyor.
Yaklaşık bir saat sonra ekmekleri çıkarıyor hanımlar.
Tutun mu oğlum ekmek?
Hı hı.
He?
Tuz tuz.
Ne var?
Pişmişti.
Hani oran bir katmıyor da tuzlu gibi de hamur.
He?
Tuzsuz diye kattım.
Tuzsuz mu? Tuz katmışsınızdı.
Yok. Kattım mı? İki kızım, üç kızım tuz kattım.
Ya.
Pişmiş değildi.
Böleyim mi biraz?
Niye böyle?
İyice. Bölüyorum ondan.
Sen ben de
Bitti mi? Ağzını kapatalım.
Bunları nereye koyuyorsun?
Kedi, kedi girmesin.
Bir tane zaten.
Hmm, ekmeğin son halini gösterelim.
Buraya mı koyayım? He.
Bir tane ekmek alın.
Ha.
Hayır hayır. Hı.
Ha.
Atacak.
Alsana kız.
Hı hı.
Ha.
Hı.
Bir alsana sen.
Ben çekim yapıyorum.
Kapat ağzını.
Kokar kız.
Hı, hı, biz her gün yiyoruz.
Hı.
Her gün yiyoruz biz.
Orada da bin de gidelim. Hatice gelin.
<laughs>
Ben de şey gideceğim. Hacer'in Hangi birini şuradan al. Şimdi elime koy bırak.
Git hadi hangi buraya git orada.
Hadi bay bay. <laughs> Ekmeklerini aldılar gittiler Aynur abla.
Ya.
<laughs> Eyvah, bir şey düştü.
Nasıl düşürdü?
Ve bir ekmek günü daha sona erdi Aynur abla.
E?
Bir ekmek günü daha sona erdi.
Ya.
<laughs> Güzel olmuş ile ekmekleri.
Hmm. Kadar girmem.
Hmm.
Ekmeği biraz e, cıvık yoğurursam.